Sevgili Sinan Eren Erk, sergi üzerine konuşmaya başlamadan önce kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Sinan Eren Erk. Bir küratör ve sanat yazarıyım. Çoğunlukla aslında küratörlük tarafında yeni sergileme modelleri ve bunun felsefik bağlantıları üzerine çalışıyorum. Çoğunlukla yapmaya çalıştığım şey bu. Bunun üzerine eğitim aldım. Halen de bu şekilde devam ediyorum. Geçen senelerde Uluslararası Sanat Eleştirmenleri Derneği'nin yönetim kurulu başkanlığını yaptım bir dönem. Ve şimdi farklı mecralarda hem yazıyorum hem de sergiler yapmaya devam ediyorum buradaki gibi.
Bir dönem Documenta'da çalışmışsınız.
Evet, Documenta 13'te çalıştım. İstanbul Tasarım Bienali'nin ilkinde çalıştım. İstanbul Bienalinde çalıştım. Yani bir fiil sahada olarak küratörlerle, küratöryel ekiple veya sanatçılarla beraber çalışarak tecrübe kazanmaya uğraşıyordum. Şansım da yaver gitti. Bunları yapabildim.
Bilsart'ta 4 Mayıs 2024 tarihine kadar izlenebilecek olan Aşikâr Hareketlerin Gizli Hâlleri konulu sergide sanatseverler hangi kavramları deneyimleyecek?
Aşikâr Hareketlerin Gizli Hâlleri sergisi adından anlaşılacağı gibi aslında hareket kavramının kendisine biraz odaklanıyor. Ve bu sergideki eserlerin tamamı video eserler. Dolayısıyla videonun kendi içinde hareketle kurduğu bağlantı ve mekanla, izleyiciyle kurduğu ilişkileri biraz anlamaya çalışan, bunlar hakkında sorular sormaya çalışan bir sergi. Sergide 5 sanatçı var. Merve Ünsal, Didem Erbaş, Yoğunluk, TUNCA ve Sena Başöz. Hepsinin farklı dönemlerde ürettiği ama son dönemde ürettiği işler bunlar. Ve sergi mekanının farklı yerlerine farklı şekilde, farklı anlatım biçimleriyle aslında konuşlandırılmış işler. Şöyle bir şey yapmaya çalıştım sergide. Serginin küratöryel tarafını ne katabileceğini düşünerek. Bütün ekranlar ya da projeksiyonları sergideki işlerin kendisiyle konuşabilmeniz için kulaklıklar taktık ve eserlerin, işlerini kulaklıklarla deneyimliyorsunuz. Ama sonrasında o kulaklıklardan onu bıraktığınız zaman serginin tamamını deneyimleyebileceğiniz bir alan var. Böyle olduğu zaman sergideki eserlerin kendi sözlerini söylemesine imkan verip bir taraftan da küratöryel bağlamı izleyiciye okutabileceğimiz bir şey denedik aslında. Dediğim gibi sergi cevaplardan çok sorulara odaklandığı için denedik demeyi daha samimi buluyorum açıkçası.
Peki sergi bir anlamda hareketin içine gizlenen toplumsal ve politik okumaları eserler arasındaki ilişkiler üzerinden tartışmaya açıyor, değil mi?
Evet, kesinlikle. Yani serginin birkaç aslında ekseni var, ana ekseni var. Bir kere Hareketin kendisini karşıtlıklarıyla veren bir yapısı var. Yani önce karşıtlık eksenini kurabiliriz bu tarafta. Aşikar hareketler derken zaten gördüğümüzde ilk aklımıza gelen şeylerin nasıl okunabildiği ve onun arkasında gizli anlamlar. Gizli anlamlar aslında birileri tarafından gizlenmiş değil ama hep orada duran, belki bilinç altında sanatçının üretirken oraya koyduğu ve hiçbirimizin fark etmediği ama bir referansla beraber okunduğunda farklı şekilde yorumlanabilecek anlamlar. Dolayısıyla burada hem politik meselelere de dokunan bir tarafı var. Bunu okuyabiliyorsunuz. Toplumsal meselelere dokunan tarafı var. Bireysel meselelere ve psikolojiye dokunan bir tarafı var ve bir taraftan da felsefeyle çok bağlantılı, çünkü hep sorular ekseninde dolandıran ve yeniden sormak, yeni referanslar üzerinden yeni sorulara çıkmak amacını taşıyan bir yapı oldu.
Sergide Sena Başöz, Didem Erbaş, TUNCA, Merve Ünsal, Yoğunluk grubunun eserleri sergileniyor, video çalışmaları sergileniyor. Senin bu bireysel işlere küratöryel yaklaşımın nasıl oldu?
Aslında dediğim gibi birazcık işin felsefesine inmekti derdim. Yani bizim eserleri nasıl okuduğumuz bir gerçek ama bir taraftan da nasıl okuyabileceğimizi sorgulamak başka bir gerçeklik. Zaten birazcık da açıkçası bir serginin varoluşunun nedeni, eğer küratöryel bir şeyden bahsediyorsak, biraz böyle olmalı gibi geliyor bana hep. Yani sanatçıların söylediği şeyin kendisiyle yarışmadan küratöryel olarak ona bir bakış sunabilmek ve belli bir bağlam içinde onları tutarlı bir konumda bir araya getirebilmek ve buradan belki yeni bir okumaya yol açabilmek ihtimali aslında. Dolayısıyla burada birkaç tane eksen var. Bir tanesi toplumsal eksen. Yani orada Yoğunluk ve Didem Erbaş'ın işleri yan yana duruyor ve böyle üst üste giden bir takım katmanlarda gidiyor. Toplumsal eksende o iki iş var. Sena Başöz ve Tunca'nın işleri daha bireysel taraftan toplumla da bağ kuran ama daha çok bireysel tarafta okuyabileceğimiz işler ama ikisinin de içinde, aslında hepsinin içinde hem toplum var hem birey var ama orada biraz daha baskın gibi duruyor. Şimdi ilk ikili ve sonraki ikili de kendi içinde başka bir ikili oluşturarak yine konuşabiliyor ve Merve Ünsal'ın işiyle beraber aslında hepsinin bir arada konuşabileceği ve birbirlerine sorgulayabileceği, birbirlerine referans oluşturabileceği bir düzleme çıkıyoruz. Birey, toplum ve doğa içindeki hareketin kendisi, hareketin doğası, hareketin yönü, zamanı gibi farklı eksenlerde okumaya imkan veriyor.
Peki son olarak Türkiye'de küratör olmak nasıl bir deneyim? Sizin küratörlük pratiklerine yaklaşımınızı öğrenebilir miyiz?
Küratörlük Türkiye'de henüz belki hala emekleme döneminde olan bir alan diyebilirim. Çünkü özellikle 80'lerin sonlarında Beral Madra'nın da çok katkıları var bu alanda. Sonra Vasıf Kortun'un aynı şekilde çok katkıları var. Türkiye'de küratörlüğün ne olduğunu anlatmaya çalışmışlar. Bunun için çok da önemli sergiler yapılmış. İstanbul Bienalleri bu dönemde başlıyor. İşte sonrasında Venedik Bienali'ne Türkiye'nin katılması falan böyle başlıyor. Ama bunun Türkiye'de akademik bir eğitimi hala dersler düzeyinde var ama program düzeyinde yok. İşte zaten burada da zorluk başlıyor. Referans, biraz önce söylediğim referans burada önemli. Referansınız olduğu zaman bir şeyi bir şey üzerinden okuyabiliyorsunuz. Ben bunun için bir küratörlük eğitimi almaya çalıştım. İtalya'da bunun eğitimini aldım ve Türkiye'ye geldiğim zaman o yüzden bu zorlukları gördüm. Ama bir taraftan da hala çok meraklı, çok okumayı seven, öğrenmeyi seven öğrencilerle de karşılaşıyorum. Farklı üniversitelerdeki öğrencilerle. Onların olması da bu mesleğin ve alanın çok hızlı geliştiğine dair olan inancımı artırıyor. Bir tarafı o. İkincisi de küratöryel pratikler tarafında ben hep kendi adıma temeline felsefeyi alan, sosyolojiyi alan, psikolojiyi alan, insanı, insanın çevresiyle olan bağlantıda, toplumsal bağlantıda, bazen gezegen ekseninde, bazen belki atıyorum bir ülke ekseninde ya da toplum ekseninde sürekli o bağları ele alan ve değişkenleri sorgulayan ve bu şekilde de sorular sormaya amaçlayan bir yapıyı tercih ettim. Burada da biraz o yüzden o karşılaştırmalar, bilimsel tarafa referansları var. Çünkü bilim hep karşılaştırmalardan ilerliyor. Bir taraftan da mümkün olduğu kadar şiirsel bir yönden insanlara daha çok ilham veren, bana da ilham vermiş olan eserlerden yola çıkarak bir anlatı geliştirmeye çalışıyorum.
Bir de ben şu İstanbul Bienali ile ilgili karışıklığı, dedikoduyu birazcık konuşmak istiyorum. Senin görüşlerine kıymet veriyorum. İstanbul Bienali'nin küratör seçimi tartışması üzerinden ertelenmesi konusunda konuşmak ister misin?
İstanbul Bienali Türkiye'nin uluslararası alanda görünürlüğünü sağlayan en önemli oluşumlardan, yapılardan, etkinliklerden bir tanesi. Bu dönemki bu yaşanan polemiklerin bir parçası olmayı hiçbir zaman istemedim. Çünkü bu hep aslında bizi aşağıya çeken şeylerden biri ama eleştirmek de gerekiyor. Yani ne olabilir burada? Önemli olan şey bence Bienal'in ertelenmesini bir fırsat olarak görmek ve iyi bir adım atabilmek için iyi bir hazırlık süreci olarak bakmak gerekiyor.
Biennale'nin direktörü de değişti. Şu anda başka bir vizyonla, başka bir yapıyla devam edecek diye umuyorum. Bir önceki direktör oldukça iyi işler başardı. Belli bir yere kadar getirdi. Şimdi yeni gelen direktörle de bu umarım daha iyi gidecek. Eğer ki bu sene yapılsaydı bütün bu konuların gölgesinde bence İstanbul Bienali belki biraz itibarından zarar görebilirdi ya da biraz aceleye gelebilirdi. Çünkü arka tarafta, yani İstanbul Bienali dediğiniz zaman bir Bienal olmasının haricinde İstanbul adını da taşıması ve Türkiye'yi temsil etmesi de var. Dolayısıyla buna biraz daha uygun ve bunun ağırlığıyla hareket etmek gerekiyordu. Bu anlamda bence doğru bir karardı. Umarım gelecek sene bu Bienal ile ilgili güzel haberleri de hep beraber konuşuruz.
Sevgili Sinan Eren Erk, çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz serginizde.
Ben teşekkür ederim. İyi ki geldiniz.